Tekirdağ Kent Konseyi Başkanı Berrin Başol, Batı Trakya Gazeteciler Derneği'ne nezaket ziyaretinde bulundu. Başol'u dernek binasında Dernek Başkanı Necmi Işıksal, Trakya Türk T V Yönetim Kurulu Başkanı Erinç Terzi, Türk İnternet Medya Birliği kurucu Tekirdağ Temsilcisi Fatih Erge ve Bölge Başkanı Özkan Dikmen'le dernek yönetim kurulu üyeleri karşıladı. Toplantı salonunda gerçekleşen ziyarette Batı Trakya Gazeteciler Derneği Başkanı Işıksal, Basın Bayramı gününde Tekirdağ Kent Konseyi Başkanı Berrin Başol'un ziyaretinden dolayı duyduğu memnuniyeti ifade ederken genel olarak basın yaşamış olduğu maddi manevi sıkıntıları detaylı olarak anlattı.
Bugün bizim için tabii önemli. Yaklaşık yüz on dört yıllık bir hikayenin bir parçasını yaşıyoruz bugün. Sabah arkadaşlarla da sohbetimiz oldu. Güzel bir kahvaltıda buluştuk. Önce Tunaboyu'ndaydık. Sonra öğle saatlerinde C H P'li arkadaşların önce yönetim kurulu toplantısına ve basın açıklamasına akabinde biz katıldık.
Başol da yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı'nı kutlayarak başladığı konuşmasında basının yaşadığı birçok sorundan yeni haberi olduğunu ifade etti. Basının özgür bir şekilde çalışabilmesi için ellerinden gelen her türlü desteği vereceklerini belirtti. Çok samimi bir ortamda gerçekleşen nezaket ziyareti konuşmaların ardından toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.